Bu bir Öcalan'a onurlu geri dönüş platformu aslında.
PKK açısından mı?
PKK açısından yani aslında Öcalan'ın devletle ilişkisini de tekrar bir şeye çekme hareketi. Şöyle söyleyelim. Silvan saldırısından sonra Öcalan yaptığı en son görüşmede hem devlete hem PKK'ya sitem eden ve ben bu oyunda oynamayacağım diyerek bu dediğiniz şey evet söylemişti avukatlarla bir daha görüşmeme.
Evet, beni kullanıyorsunuz dedi. İki taraf da beni kullanıyor dedi.
Şimdi bunun üzerinden bir yılı aşkın bir süre geçti. Geriye döndüğümüzde bu açlık grevleri en son gelip Öcalan'a dayanıyorsa eğer bundan şunu çıkarabiliriz. Bir, Öcalan'ın PKK üzerindeki hakimiyeti tekrar tesis edilmiş oluyor. İkincisi, devlet de o dönemde sen bu süreci, senle biz müzakere yürüttük, PKK'yı ikna edemedin demek ki etkisiz bir elemansın kanaatine varmıştı son 1-1,5 yıl içerisinde. Şimdi devlette de tekrar ben etkili bir elemanın mesajı verme ihtimali barındıran bir şey.
Evet, bir yandan da bu.
Yani dolayısıyla da
İhtimal değil, bence kesinlik bu.
dolayısıyla bu iki sonuç ortaya çıkıyorsa eğer buradan yola çıkarak bir bu grevlerin Öcalan'la bir ilişkisi yok tezini artık söyleyemeyiz. Başlangıçta olmayabilirdi ama bundan sonra bu iş
Evet. Yo şöyle, yani ilişkisi yok derken yani haberi yoktu şu anda. O da bunu kullananlardan, yani bunun üstünden siyaset yapan unsurlardan biri de o.
evet ve kilitlendiği yegane yerde orası aslında bu saatten sonra.
Şimdi burada tabii hükümetimiz belli ki şöyle okuyor bu açlık grevlerini. Evet, bir yandan bir insani sorun bu. Ve eğer cezaevinde birisi açlıktan ölecek olursa, bir tek kişi, bunun yaratacağı etki çok büyük olur. Dünyada da çok büyük olur, Türkiye'de de çok büyük olur. Bunu da hiç unutmayalım. Yani bu önemli bir durum ve riskli bir durumla karşı karşıyayız. Hükümet diyor ki bana karşı siyaset yapılıyor buradan diyor. Yani bilmem nerede karakol basacağına, şunu yapacağına şimdi bunu yapıyor. Böyle bir eylemliliği seçti örgüt. Ben de ve buna hazırlıksız yakalanıldı açıkçası. Yani evet, aradan 60 gün geçti ama belki bu 60 günün 40 gününde bu durum ciddiye bile alınmadı. Hükümet nezdinde konuşulduğunu filan bile zannetmiyorum. Yani stratejistlerimiz, politika üreticilerimizin bu konuyu konuştuğunu bile zannetmiyorum ben.
Evet.
Ne zaman ki bu iş medyanın da gündemine geldi ve yükselmeye başladı, birdenbire böyle bir şeyle karşı karşıyaymışız, hadi buna bir çare arayalım lafları başladı ve şimdi çare olarak da yani ilk söylenen söz aslında her şeyi açığa çıkartıyor.
40 günü geçtikten sonra.
Bu bir şantaj. Ya tabii ki şantaj. <laughs> Tabii ki yani bunu söylemeye gerek yok. <laughs> PKK'ya sorsanız onlar da söyler. Biz size şantaj yapıyoruz ki şu taleplerimizi yerine, yani bu şantajı ayıp kabul etmiyorlar ki onlar.
Söylüyorlar zaten.
Yani sen belki ayıp kabul ediyorsun ama onlar ayıp kabul etmiyor ki. Elbette şantaj. Sen onun ötesinde ne söylüyorsun? Yani şantaj olmanın ötesinde nedir? Bu bir politika aracı olarak PKK tarafından keşfedildi ve kullanılıyor ve bundan sonra da kullanılacak büyük ihtimalle. Hükümet cevabını bunları gözeterek vermeli. Şimdi adil olmak gerekirse bazı şeyler insan hakları ile ilgili.
Şimdi bu taleplerden ana dilde savunma temel bir insan hakkı. Bunun zaten olmuş olması gerekiyordu çok önceden. Şimdi de olacağı anlaşılıyor. Bu hiçbir tartışma olmaksızın hükümet bunu kabul etti. Uygulayacak herhalde pek yakında, yani meclisten de geçirecek herhalde.
Tabii.
Öcalan'ın avukatlarıyla görüşmesi.
İmzalanmış yani bizim duyduğumuz o yönde.
Öcalan'ın avukatlarıyla görüşmesi. Evet, burada hükümlüler açısından hele müebbet hapse mahkum olmuş hükümlüler açısından bir sürü kısıtlayıcı hüküm var hukukumuzda. Bu kısıtlayıcı hükümlerin de bir sebebi var. Ama öte yandan mahkumların da insan hakları var. Yani haberleşme hürriyetleri var. Kısıtlı da olsa bir haberleşme hürriyetleri var. Efendim bu haberleşme hürriyetini Türkiye'ye karşı terör yapılması için kullanabilir mi, kullanamaz mı? Kullanamamalı. Yani suç işleyin emri verememeli elbette ki. Ama bir ölçüde de haberleşebilmeli. Bunu avukatlarıyla mı yapar, ailesiyle mi yapar, başkasıyla mı yapar? O onların sorunu. Ama burada hükümetlerin, yani idarenin bu konuda tarafsız kalmayı başarabilmesi gerekir. Bana bu sorun da çözülebilir bir sorunmuş gibi geliyor. Esas arkada bizim, yani biz bu ıvır zıvır detayları konuşuyoruz. Esas mesele bizim Kürt sorununu konuşmamız lazım. Evet. Yani bunlar Kürt sorunu oradan bugün buradan patlak veriyor. Öbür taraf öbür gün şuradan patlak veriyor. Bir iki gün buradan, yani taşınabilir bir sorun olmaktan çıkmış durumda artık. Esas mesele orada yatıyor ve biz onu hala konuşmuyoruz.